Hepinize merhaba YouTube manyakları, ben bunnyx bir T T. Bugün sizlerle birlikte Esrarengiz Kasaba Dipper'ın açıklanamayan olaylar rehberi ne inceleyeceğiz. Bir, bir liste çizgi romana. Evet arkadaşlar, bu hani Disney X D ve Disney, Disney Channel'da şey oluyor ya, kısa kısa Dipper, Mabel ve Soos'la ilgili kısa kısa hikayeler. İşte onlar, onlardan bir kısımda çizgi roman yapıyor. Aslında açıklamaları var. Burada da, da serinin diğer kitaplarından şeyler var. Görüntüler var. Bu arada arkadaşlar bu yayınları Beta Kids yayınları. Bu internet adresinden de bakabilirsiniz. Bu ilk sayısı arkadaşlar. Burada, burada böyle görüntüler görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, ilk olarak burada Dipper'ın açıklanamayan olaylar rehberi, rehberindeyiz. Bu numara yetmiş altı o şey bölüm, bölümü. Bayağı güzel görünüyor. Burada da rehberiniz Mabel var. Rehberiniz Mabel, Mabel'ın flört rehberi. Burada da Soos'la tamir et var. Google saat dilimi. Son olarak da Dipper'ın açıklama olaylar rehberi, Harika Amcasının dövmesi. Evet arkadaşlar, çizgi roman kırk sayfadan oluşuyor. Neyse, bir sonraki videolarda görüşürüz. Hepinize görüşürüz YouTube manyakları. Bay bay.